Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Hacer. Hakmar Express okul malzemeleri aktüel kataloğu yayınlandı. Hadi bakalım. 3 bölmeli ortaokul ve lise için sırt çantaları var 39,95. Eko sosis kalemlikler gelecek, renk seçenekleri mevcut 4,95. Yine ortaokul ve lise için 4 bölmeli sırt çantalar 74,90. Yine lise ve ortaokul için 4 bölmeli sırt çantaları 74,95. Çocuk ve yetişkinler için matara çeşitleri olacak 500 ve 780 mililitrelik 29,95. İlkokul çantaları var 3 bölmeli ve beslenmeli ortopedik 42,95. Renkli şeffaf kaplıklar olacak 40 santime 150 santim, her biri 95 kuruş. Bant makinesi artı bantı 7,95. Hazır kaplıklar olacak renkli beşli paket 2,45. 2 bölmeli kalemlik çeşitleri 6,95. Ortopedik 2 bölmeli anaokulu çantaları 22,95. 3 bölmeli kalemlik çeşitleri var 12,95. Kare beslenme kabı var bölmeli 3,95. Lisanslı pipetli matara çeşitleri var 500 mililitrelik 19,95. Ortaokul ve lise için 3 bölmeli sırt çantaları var 39,95. Üçlü çıt çıtlı dosya 2,95. 500'lü master fotokopi kağıdı 14,95. Saplı klasör var lisanslı, her biri 19,95. 3 bölmeli lise ortaokul çantaları 72,90. Proje çantası çeşitleri var 38 santime 55 santim 9,95. 750 mililitre matara çeşitleri 6,95. Lüks beslenme çantası çeşitleri 21,95. Beslenme kabı var 4 gözlü saklama hazneli 5,95. 3 bölmeli beslenmeli ilkokul çantaları var ortopedik 69,90. Lisanslı kalemlik çeşitleri 17,95. Küt korumalı makas 3,95. Normal makaslar var 6,95. Beslenme çantaları 19,95. Onlu yapışkanlı keçe var 6,95. Simli yapışkanlı onlu eva 10,95. 25'li şönil 3,45. Pompon set çeşitleri 4,95.
Faaliyet önlüğü var. Renk seçenekleri mevcut 7,95. Lisanslı ve normal seçenekleriyle beslenme çantaları 22,95. Kareli kurulama bezi 50'ye 70 3,45. Beslenme peçetesi de olacak 50 santim 35 santim 2,45. Onlu fon rulo kağıt 5,95. Okul öncesi faaliyet seti 4,95. Jakarlı kurulama havlu çeşitleri olacak 30 santim 50 santim 4,95. Üçlü beslenme kabı 3,95. Dörtlü beslenme kabı 5,45. Dört gözlü saklama hazneli beslenme kapları da var 4,95. Ahşap puzzle meyveler, sayılar, meslekler ve hayvanlar 14,95. Let's'ten dörtlü 600 gram oyun hamuru 10,95. Play-Doh markasından 448 gramlık dörtlü paket 15,95. Sayı boncuğu seti de gelecek. Abaküs, fasulye, sayı çubuğu 8,45. Oklavalı oyun hamuru sofrası 6,95. Hakmar Express okul kataloğu bu şekilde arkadaşlar. Kalemler ya da defterlerle ilgili bir bilgim yok. Katalogda yoktu çünkü. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.